Bugün F C Mobile yirmi beş oynuyoruz arkadaşlar. Evet. F C Mobile oynuyoruz. Chat gelin. Chat diyorum yanlışlıkla. Gelin gelin arkadaşlar, chat diyorum. Sanki, sanki canlı yayındayım ya. Tabii tabii. Bugün F C Mobile yirmi beş oynuyoruz. O zaman başlayalım. Ben Barcelona'yım, o da Real Madrid. Baç. Evet. Şöyle olsun, tamam. Robert Lewandowski ile ikinci ilk yarı başladı. Ananı bacını. Tamam abi. Ya hay senin ya. Hadi kanka, hadi Lewandowski.
Açma. Açma.
Lamine Yamal üste vurdu. Çok güzelsin. Ben bir şey yaptım ama neyse. Şimdi anlarsınız. Ay az kalsın bak, az kalsın. Lamine Yamal. Lamine Yamal Allah bela. Çok güzel. Değil. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Çok iyi gittik. Tamam, tamam. Korner. Benim ortalarım arkadaş. Değilmiş. Ya Mbappe'yi de biri yüzlük yapmışlar arkadaşlar. Şunla. Ya çıksana.
Öğretmene söylüyorum, sana ceza verir.
Şöyle tane yoğurt çeksen oğlum.
Koçay sana bir şey aldı.
Şut şeyi. De. Hı? Penaltı! Penaltı diyorsun. Aa ya Robert Lewandowski direkt coyuldu. Ne? Adamın gücü sıfırıymış. Sen şut vurmadı bir kere daha. İnternet gelip geliyor. Niyeyse. Lan pas versene. Lan oğlum sakin ol. Lan oğlum. Yapma lan, yap. Tüm gollerini engelliyorum ha kaya. Vallahi kaymak ne güzelmiş.
Baba baba. Hocam çok kasıyorsun ama ama ters gel. Ters gel kurtarmazsa bebe. Çok güzel. Abi ters gel kurtar ama kurtar şimdi. Ters de laf olmaz diyorum. Yani neyse. Ya bak. Bak yürü git ya. Taştı o da yaban anasını. Yaban uçtum ve o da gitti anasını. Vallahi billahi. Vallahi. Abi çok kasıyor ya. Oyunum çok kasıyor. PlayStation'dan oynuyorum. Dermişim aslında vermişim. Hani tabii ki de değil oğlum, ben telefonla oynuyorum lan. Bizde var da PlayStation. O da üç var. Yani. Fark etsin ne yapalım? PlayStation üçümüz var sadece. Hatta üç videosu da var. PlayStation videomuz da var. Portekiz versus Arjantin maçı yapmıştık kuzenimle. Şey değil mi? Bunlar beraber kalacak bu maç. Net. Adam uzaktan hep şut atıyor. Deli de. Deli olmasa öyle şeyler mi yapar? Vallahi billahi. Çok güzelsin diyor. Çok kötüsün diyor. Uy, iyi kaydım ama. Ne? Şimdi onun yes! Gol! Golle gidiyoruz ve gol! Gol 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 gol! Lewandowski. Hemen de çıkacaktı zaten oyunda. Tabii ki lan Ansu Fati gidecek lan forvete. Ansu Fati. Çok iyi gitti. Sert bastı. Ve doksana. doksan değilmiş lan. Bugün okulda penaltı kaçırdım. Keşke kaçırmasaydım. Adop gitti. Taçı gitti top. Yani anladın sen Emegaya. Vallahi Vinicius orada bekledi de. Ballon d'Or iki bin yirmi dört Ballon d'Or'unu alan kim biliyor musunuz? Vinicius Junior. Bunun ne? Vinicius Junior neyse hak ediyor ki onu. Onu çok pis vurdu. Vallahi çok pis vurdu. Çok pis vurdu. Şöyle bir yavaşlasa onun bacını. Ne gitti lan o top? Taşı gitti top. Ya bunlar da hep buradan vurarsa olmaz ki. Adamın ismi e, neydi bilmiyorum, unuttum. Ya havadan atma bir havadan atma. Onu o nasıl pas lan? Ya Vefali yürü git ya.
Aa, şuna gidiyor. Oo, çok iyi verdik. Lan Lamine Yamal topa bir tane bile dokunmadın. Gücün sıfır. Puh sana. Yapma. Çak kaleci çak. Terse gel. Bunlar ata çıkıyor ama e, ata hiç değerlendirmiyor. Yüz kere ata çıktılar. Hep uzaktan vuruyorlar. Hmm, deliler de. Deli olmasalar böyle şeyler mi yaparlar? Oy. Ya ben neyim ya? Ya ben. Ya lan hadi. Yuh. Anthony Anthony. Yudi yudi gel. No halan salan. Halan. Ansu Fati koş, Ansu Fati koş koş. Lewandowski senden daha iyiydi ya. Adam baya baya minut oynadı. Mesela şimdi Barcelona. Adam eski takımına gol atacak kadar yürekli. Gol! O nasıl gol? O nasıl gol? Bekle, canlı yayın. Tamam. Oğlum adam o bıraktı ya bilek. Oradan plası vursaydı öyle. Uy, öyle gitmişler gel. Vallahi. Onun Zapata mı? Arkadaşlar ne oluyor oğlum? Lan ne oluyor? Ananı! Gabriel Sara mı? Yok mu? Ne oldu oğlum bir anda? Aman. Ebu. Lan ne oldu bir anda kutu açtım. Lan oğlum. Oo yerle gidecek. Şişecek. Tamamdır bebek. Ben bu işi bitireyim abi. Stoper bana çok lazımdı. Stoper istiyordum hep. Vida çık lan çık. Artık senin içi geldi. Gabriel Sara'da yedek yapacağız ve doksan sekize ulaşıyorum. Vida'ya da yedek oynatsak var ya. Yes oğlum, bir anda kutu geldi lan. Bak bir anda bir anda tak açıldı. Ne oldu oğlum? Ha, bu ne? He, o maçın sonu mu? Yoksa? Ha, tamam biliyorum oğlum, kapat lan. Şimdi ki ha ha ha. E, E, O E O turnuvalar ne zaman gelecek? E O E O. Turnuvalarda Fenerbahçe oynamayacağız. E O E O. Çünkü sadece e, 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 Türkiye'den hiçbir kimse yok. E O E O. Birazcık karşı takılalım değil mi? E O E O. Ben buna kafayı taktım. E O E O. İstemena no E O.
Liverpool. Liverpool'un logosu değişmiş lan. Eski logosu daha güzeldi nasıl? Bu logo şeye benziyor. Hani ejderha şeyini yapar ya. Tuvaletini yapar ya, ona benziyor. Bizim kaydımız mük mük. Bir de onun kardeşi. Onun aldı nazarını. Yok. Yok hayır. Yok. Ama En-Nesyri vurdu. Tadic. Tadic. Pepe önünde. Taçı verdi pası. Di. No. Gol. Gol. Nasıl gol? Onun ya. Pepe ne yaptın Pepe? Pepe. Pepe sen ne zaman futbol bakıyordun oğlum? Vur. Aa ya bu ne kaleciymiş? Milinkovic Savic kalecisi bir de. Milinkovic Savic. Milinkovic Savic. Hani aylar oynuyor ya. O. Uy Bergkamp. Ha bunlar nereye gol attı? Biz alsak En-Nesyri. Fenerli bu iyi çat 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 gollesi bu iyi çat gollesi. Fenerli bu iyi çat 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 gollesi bu iyi çat. Ya bir tane müthiş fırsatımız bile yok ki anasını. Hep normal. Ya bak yine. Hadi işte müthiş fırsatlarım geldi. Buluş. İyi. Ne? Ne kimi oldu? Hile hile. Biraz bekle vur. Lan. Dybala. Lan. Ne? Lan boş kaleye nasıl dışarı diye atıyorsun? Deli. Adam boş kaleye direkt attı gerçekten. Ya yok ya ben de atıyorum o da atıyor. Şuna bak. Şu şansa bak ya. Gol! Ya şort bir güyü git ya şort. E bunlar boş olan buldum hep gol atıyor. Gol doksana sapla. Ben bunu arkadaş eklersem benim adım Salih değil lan. Yürü git. Başlarım senin şeyine de sana da. Ben Gabriel Sara'yı oynatmak istiyorum. Fenerli bu iyi çat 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 golles. İnşallah lacivert formayı çıkarım. Yoksa seni öldürürüm. Evet. Bir fırsatlara baksanıza. Fırsatlara. Müthiş fırsat. İyi fırsat. Temel fırsat. Ne alaka? Ha biz niye bu beyaz forma çıkıyoruz? Ne beyaz formaymış arkadaşım? Ya abi. Kadroma bakalım. Gel doksan sekiz lan. Senin gelin kaç oğlum? Scottberg'miş. Yürü git lan. Scottberg, Scottberg, Scottberg. Adamsın ne kadar.
Anana bacını etkiden ne yaptın lan sen? Ya abi bak kimler çok güzel de. En iyisi vursa bir gol olur. En iyisi vursa gol olur. En iyisi vursa gol olur. Ya nasıl kaçacaksın onu? Emin mısın sen? Tadic, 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 Tadic. Oy! Gol! Nasıl gol? Ben ne şey gol diyorum? Çünkü ben dedim. Ya adamlar üç iki yaptı bir anda bak, bir anda. Ben şimdi tüm müthiş fırsatlarımı yakal kaçıyorum. Dedim ki müthiş fırsat niye gelmiyor? Bu yüzden gelmiyor kardeşim. Hep çünkü kaçıyor. Ha kalecisi bile Buffon. Kim var senin kalecin? Gel lan adam mısın oğlum sen? Hayır gel, ne alaka sen sağ bekte? Çünkü ben sağ bek yaptım. Senin de alman lazım değil mi? Niye forvet geliyor? Şimdi onun da sağ kanata gelme şeyi var. Niye sağ kanata geliyor ki? Yine gol yiyeceğiz. Görecek ki ne diyecek ki? Aslında mesela sol bek de gelmiş. Ta sol kanata. Aa forvet alır şimdi. Lan oğlum Carvalho nasıl tutuyorsun onu? Carvalho da defans olmuş maşallah. Bergkamp. Bergkamp. Boy. Gol geri dönüş. Geri dönüş kayımız. Hadi yapma yapma. Vur. Gol geri dönüş. Yapma ne olur yapma. Ne olur atma. Ne olur kardeşim ne olur atma. Yeah. beş beş bitti lan maç. <laughs> Vallahi karşıladık beraberlik lan. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoş, hoş, hoş. Hoşça kalın.